NASA okyanusu neden bıraktı biliyor musun? Çünkü son görev geri dönmedi. NASA, okyanus araştırmalarını resmi olarak durdurmadan önce son kez Pasifik Okyanusu'nda gizli bir test yaptı. Bu testte dünyanın en gelişmiş su altı dronlarından üçü kullanıldı. Dronlar, okyanusun en karanlık bölgelerinden biri olan Mariana Çukuru'nun yanındaki dar bir oluğa indirildi. Ama aşağı indikçe ilginç bir şey oldu. Sinyal kalitesi düşmedi. Tam tersine güçlendi. Sanki bir şey dronları kendine çekiyordu. Dakikalar sonra üç dronenin kameraları aynı anda parazitle kaplandı. Gönderilen son görüntüde karanlıkta dev, yarım daire şeklinde metalik bir yapı görünüyordu. Kapı mıydı? Giriş mi? Yoksa başka bir şey mi? Kimse bilmiyor. Ve sonra tüm dronlar bir anda kayboldu. Sinyal yok, iz yok, parça yok. NASA ekip raporuna şu notu düştü: Unknown force detected. Mission terminated. Bilinmeyen bir güç tespit edildi. Görev sonlandırıldı. Bu olaydan sadece yirmi iki gün sonra NASA bütün okyanus projelerini kapattı ve tamamen uzaya yöneldi. Gerçekten kötü bir şey mi buldular? Yoksa okyanusun dibindeki o karanlık bölge onların görmek istemeyeceği bir şey mi gösterdi? Beğen ve takip et.